Dar sokaklardan geçeceğim. Başlıktan gördüğünüz gibi. Nasıl ya? O ses nereden geldi? Arkadaşlar, bugün yani muhteşem olacak. Şöyle bir tırımıza bakalım. Evet, her zamanki tırımız. Ama bu tır işimize yaramayacak. Yüklü tır lazım. Yani bu tır GGF. Bak, ben bundan istiyorum. Tırımızı patlatacağız ve o tırı videonun sonuna ne hale getireceğiz. Ve trafiği açalım. Bomboş koca. Aa, biz bunu yapamayız ki, patlatamayız. O zaman her kaza yaptığımda bir NPC'ye çarpıyorum. Çok güzel. Aynasını alayım bunun. Aynayı aldım mı? Almışımdır inşallah. Bu dar sokaklar sayılır mı bilmem yani. Bomboş kaya dünyadan durur et. Amına. Arkadaşlar, bu ne? Ana kaçıyor. Bir NPC'ye çarpmak zorundayım. Bir NPC'ye çarpacağım. <clears throat> Bomboş koca dünyadan durur tersine. Allah, NPC değil, yanlış bir şey çarptım. Şöyle resetleyelim. NPC'ye çarpacağız bir tane. Keşke arkadakine çarpsaydım. Buradan bir vurdum. Allah, çok iyi geliyor. Bir değil hatta 5 NPC çarpmak lazım. NPC. O bak bu çok güzel oldu. Bu da üçüncüsü. 3 şey 2 tane yaptık. Aa, bu üçüncüsü olacak. Bomba. Allah, kapı açıldı lan.
İnelim bakalım ne olmuş. Baya bir kötü gözüküyor. Hadi oğlum. Hayır. Kapı kırık. Bu da dördüncü olacak. Oğlum kapı niye sürekli açılıyor? Aa, kapıyı kırdım kapıyı. Aha, bu da beşinci. Tamam, video konseptimize devam edelim. Burada BeamNG Drive baya güzel bir oyun, mutlaka deneyiniz. Sizden tavsiyem. İnşallah kaza yapmam ha. Aynasını alarak gidelim lan. Alamadık ya. Dön şuraya, dönersin. Ha, dar sokak bulamadım Fatih. Aha. Dar sokak. Dar sokak. Vay bismillahirrahmanirrahim. Ben buradan nasıl geçeceğim? Aha. Ne oldu? Hasar var mı? Yaparsın. Yaparsın. Abi net çarptık. Hiçbir zarar olmadı. Bundan bir şey olmaz. Kaza saymayın. Oy, zar zor çektim lan. Dar sokak sayılmaz burası. Zaten biliyorsunuz. Sağa döneceğim. Otobana çıkmayacağım. Otoban yasak bu videoda. Hem bu konsepti Fatih kardeşimizden aldık. Fatih kardeşimize selamlar. Kardeş. Oğlum burada ne oluyor ya? Bir şey götürdük ama.
Gözümü kapatıyorum 5 saniye. 5, 4. <gasps> Lan ulan. Bir şey zarar var mı? Yok deyin, yok. Yok deyin ya, sabah sağlamaz. Hey. Hey. Bunun biraz altı kalkmış. Abi bizde sıkıntı yoksa devam edebiliriz ya. Biz evet sıkıntı yok. Lan bize bakalım zarar gelmemiş. Bakayım. Evet kankacığım, bakalım zarar gelmemiş. 5 tane NPC çarpacağız. Oy, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Go, go. 2 tane çarptım. Hala geliyor lan bize bu. Oğlum gitsene. Lan ne güzel çarpaydım. Plakam yok ki, niye çekeyim beni? Bu niye böyle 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 çekiyor? Abi 3 tane daha geldi. 2 tane. Oha, 5 tane oldu bile. Bir taşa 3 kuş yaptım ben. Buna ne olmuş böyle? Ay bu da kaza yapmış. Lan bunda bir şey yok, saymasak mı bunu? Sende hiçbir şey yok ha. Oğlum bu direkt sürülmeyen araçmış lan. Neyse resetleyelim. Şöyle çıkalım. Dar sokak yok maalesef. O yüzden şehir içi yapacağım. Şehir. Bomboş. Oha. Abi vurmadan geçeriz.
Lan ne yapıyorsun? Sen bir de korna çalıyorsun. Evet arkadaş. Bir konuşturmadınız ki. Bir konuşturmadınız. Bir konuşturmadınız. Yeter lan. Yeter. Yeter. 5 tane NPC'ye çarpacağız. <clears throat> Yani bir konuşturtmuyorlar ya. Halledelim mi sesi? Ya şu çok güzel ama ne yapayım? Aha bir taşla iki kuş, bir taşla iki kuş, bir taşla iki kuş yapamadık. Bir taşla iki kuş yapacağım şimdi. <clears throat> Abi bu içine geçmiş. Şimdi sen de geçeceksin küçük fındık şey. Kapım niye açılıyor benim ya? Aa, kapı gitti zaten. Kafa gitti zaten ya. Gel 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 gel. Al sana 3 tane. Al 4 oldu. Bu ne böyle oldu lan? Aha 5. geliyor demek. Yoldayım kanka. Ya bu büyük, bunu bu sefer ıskalayacağım. Başka bir tane büyük lazım bana. Büyük. Şey küçük lazım. <clears throat> Ne haber güzel şey? Ne oldu lan öyle? Bunu sayıyoruz mu? Eğer o araba orada yoksa saymıyoruz. Yani bir tane daha vurmak zorunda kalıyorum. <clears throat> Yok. Ana orada duruyor mu sen güzel şey? Abi bir tane daha vurayım hadi, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha vurayım abisi. Abisi. Vay koçum. Tamam. Resetledik. Şimdi kaza yaparsam şey olacak. 5 tane NPC daha çarpmak zorundayım. Oy dar sokak ha, sevdiğimden.
Ay başa aldım. Dar sokakları severiz. İnşallah kaza yapmaz. Ne oluyor lan? 5 tane NPC gelsin. Gum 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 gum. Ya Allah, her şey dokunuyor. Oo. E E A O O. Ne oldu lan, orada bir şey fırladı. Frene basıyor. 3. Ama ben de peşimden ne geliyor? Gel buraya gel. Öyle yok. Lan yürü git. Al size 3 oldu. Dördüncü nereden yapsam? Kapıyı kıracağız şimdi. Kapı gitti oradaki. Oğlum dönmüyor lan. Al 4. Al bu da. Aha bu 5. Ne? Nerede bıraktık bunu? Nerede bıraktın oğlum? Aa, benzin bitiyor lan. Yanıyor, niye yanıyor?
Bir dakika, benzin bitiyor. Evet, şimdi böyleyken hale geldiğini gördünüz kendiniz. Arkadaşlar yani. Ha, son kez kaza yapıyorum yani. Videonun son şeyi. Son 5 NPC çarptıktan sonra bu sayılmaz. Sayılsın. Tamam. Uçarak geliyorum oğlum. Gel oğlum. Gel gel. Babana gel. Kazanı. Bir taşla iki kuş. Hadi 5. kuş gelsin. Sen nereye götürüyorum acaba bunu? Üçüncü geldi. 4 gelir mi? Bir videomuzun daha sonuna geldik.